Sadakatini, üstada bağlılığını cezbe hali zannediyorlar. Böyle aleyhinde konuşanlar var yani. Mutlaka tokadını yiyecekler onlar yani. Ya istiğfar etsinler, şey etsinler. Ben de hakkımı helal etmiyorum yani. Öyle diyenlere. Öyle şey mi olur ya? Bu kaç altmış sekiz sene, kaç seneden beri aynı minval üzere gidiyor.
Allah razı olsun.
Üstadım Zübeyir abiden tabii işte bazı dersler almış, bazı şeyler öyle intikal etmiş yani.
Dua kabul ediyoruz abi.
Buyur.
Dua kabul ediyoruz abi.
Ya öyle, Allah razı olsun tabii öyle. Öyle. Öyle mesela diyorum canım, mesela. Böyle hepimiz derecesine göre birbirinin iftihar etmeli şeyine göre. Bir insan hem alim, hem müfessir, hem şey olamaz. Ama şahs-ı manevi mükemmel bir ferd olur yani. Muhtelif istidatlardan terekküp eden, birleşik olan o kabiliyetler yani, yani Risale-i Nur şahs-ı manevisi gibi. Elhamdülillah ya. Hocamız da hoş geldi şeyde, Gırkan Ali Sert Hoca. O da burada geldi elhamdülillah. Şeref verdiler, şey ettiler. Şeyde bak Tiflis'ten o şey geldi, kardeşler geldi.